Birdenbire Kadıköy Belediye Başkanlığınızı açıkladınız. Şimdi biz biz ve birçok insan şu soruyu sordu. Yani ne alakası var? Kadıköy'le e, Fatih Maçoğlu'nun ne alakası var? İstanbullu değil, güçlü.
Doğal olarak Tunceli'den Kadıköy'e bir belediye başkanı getirilmesi e, o şehirle ilgili bir sorun yaratmaz mı? Siz aday olacaksınız yönetici.
Neden iktidar değil de muhalefeti zorlamaya çalıştığınız konusu tartışılıyor sosyal medyada.
Siz neden Tunceli garantiyken orada kalmayıp da Kadıköy gibi riskli ve C H P'nin de kalesi olan ve dengelerin de hassas olduğu bir yere giriyorsunuz? Yani orada taş yerinde ağırdır. Niye orada kalmıyorsunuz?
Mesela Tunceli'de e, borçlar arttı. Efendim belediye binası çürük diye boşaltıldı. Bir yıldır temel atılmadı. E, belediye dağınık hizmet veriyor. Biri diyor ki katı atık tesisi işte bertaraf e, tesis şehre çok yakın, köyünde yapılacak, orman zarar görecek, halk tepkili. Öbürü diyor ki işte büyük proje yapılmadı Tunceli'de. Yani sizi şöyle, sizin Tunceli projelerinizi eleştiren kesimler diyor ki zaten Tunceli'de seçime gitse kazanamayacaktı, o yüzden Kadıköy'e gitti. Buna dediniz ki bir komünist biz borçları bitireceğiz dediniz.
Uğraşacaksınız.
Hani Tunceli Belediyesi'nin hala borcu var. İşte ne kadar doğru bilmiyorum. Tunceli'den size gelen eleştiriler borçları tam tersine arttı diye.
Türkiye Komünist Partisi'nden e, bizim adaylık konusunda haberimiz yoktu, bir emrivaki olduğu şeklinde eleştiriler var.
Yani sanki A K P ile değil, biraz önce Seyhan'ın söylediği gibi C H P ile yarışıyorsunuz.
Yok şöyle.
Neden A K P'yi, e, değil mi?
Yani
Yani
sağ
Ama T K P zaten açık.
Nasıl?
T K P'nin açıklamasında net bir şekilde şunu söylüyor.
açıklama.
Biz e, Fatih Maçoğlu'nun Kadıköy adaylığına karşıydık diyor. T K P net bir şekilde bunu söylüyor. Bilmiyorum Fatih Bey.
Karşıdan çok öneri değil, ya önerisinde Kadıköy yoktu.
Yani şey...
şimdi yani niye orada kalmıyorsunuz? Ya da gidecekseniz niye Hatay'a gitmiyorsunuz? Editörümüz onu sormuş. Niye
E, Tunceli'den aday olurken e, o dönem H D P'de bir aday çıkarmıştı ve size şöyle eleştiriler yöneltiliyordu. Zaten Ovacık Belediye Başkanı'ydı Fatih Bey. Ne gerek vardı Tunceli'den aday oldu?